Ülkenin büyük bir kısmı yağmuru, soğuğu konuşurken biz şimdi rotayı cennete, Antalya'ya çeviriyoruz. Antalya'da 25 Ekim Cumartesi günü için hava durumu raporu tek kelimeyle harika. Eğer Ekim ayında yaz tatili yapılır mı diye merak ediyorsanız cevap: Antalya'da bal gibi yapılır. Meteorolojiden ve windy.com gibi küresel servislerden aldığımız verilere göre Antalya merkezde gökyüzü pırıl pırıl, buluttan eser yok. Gün içinde sıcaklık gölgede 27 dereceye kadar çıkacak. Ama güneşin altında özellikle öğle saatlerinde bu sıcaklığı 30-31 derece olarak hissedeceksiniz. Bu da ne demek? Plajlar hala dolu olacak demek. Deniz suyu sıcaklığı da ayrı bir güzellik. Hala 24-25 derece bandında. Yani sabah serinliğinde değil de öğlene doğru 11'den sonra denize girmek için hava mükemmel. Sadece merkez değil, Alanya, Side, Manavgat hattı da aynı şekilde sıcak ve güneşli. Batıya yani Kemer, Kaş, Kalkan tarafına baktığımızda da durum değişmiyor. Orada da sıcaklıklar 26-27 derece. Nem oranı %60'lar civarında seyredecek. Yani İstanbul gibi bunaltıcı bir nem yok. Tam tersi hafif bir esintiyle birlikte tatlı bir sıcaklık var. Akşam saatlerinde hava biraz serinliyor. 17-18 derecelere düşüyor. O yüzden akşam dışarı çıkacaksanız üzerinize ince bir hırka veya ceket almanız yeterli. Kısacası 25 Ekim Cumartesi günü Antalya'da olanlar bu güzel havanın tadını sonuna kadar çıkarsın. Ülkenin geri kalanına da bol bol fotoğraf göndersinler.